Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Diziyle ilgili bir sezon geçiren Elçin Sango'dan hayranlarını üzen ayrılık. Çöp Adam dizisiyle başrollerinde yer alan Elçin Sango, Engin Altan Düz Yatan ile birlikte başarılı bir partnerlik süreci yürüttü. Elçin Sango, Kiralık Aşk dizisinden bu yana yer aldığı bazı projelerde şanssızlık yaşamıştı. O məçəp adam dissi karyerində adını və güclü bir performansı ilə yenidən hayranların qarşısına çıxmağı başardı. Dizidə peri xarakterini psixoloji sınaqlardan başarlı bir görüntü çizən oyunçu çox fərqli duyğular izleyicilərə aktardı və sözün boyundaca da məçəp adam dissi ndə konuşulmasında itkili oldu.